Hocalarım merhabalar. Evet, Türk İslam Devletleri'nde hukuk başlığıyla beraber devam ediyoruz. Önce yine hatırlayarak başlayalım. Biz İslamiyet öncesinde hukuk işlerini nasıl yürütüyorduk dostlarım? Töre, değil mi? Yazılı olmayan hukuk kurallarımız vardı. Hatta Uygurlar döneminde de ilk defa yazılı hale gelmişti. Töre işini, daha doğrusu hukuk işini bununla çözmüşlerdi. Fakat İslamiyet'in kabulünden sonra iki tane hukuk kuralımız oluşacak. Bak, bir tarafta şer'i hukuk, İslamiyet'le beraber gelen şeriat dediğimiz, diğer tarafta da örfi hukuk. O zaman önce şu yorumu yapabilirim. Eğer iki tane farklı hukuk kuralı varsa Türk İslam devletlerinde hukuk alanında birlik yoktur dostlarım. Mesela İslamiyet öncesini düşün, bir tane hukuk kuralı var. O zaman İslamiyet öncesinde hukuk alanında birlik sağlanmış. Ya da günümüz Türkiye'sini düşün mesela. Biz neyle yönetiliyoruz şu an? seksen iki Anayasasıyla bir tane değil mi anayasamız var. O zaman Türkiye'de de hukuk alanında birlik sağlanmış demektir. Şimdi biz örfi ve şer'i hukuku karşılaştırarak öğreneceğiz. Ama ona başlamadan daha önce konuşmuştuk. Hukukla alakalı olduğu için tekrar hatırlatmak istiyorum. Cengiz Han. Dostlarım, Cengiz Han bizim töre kurallarımızı yazılı hale getirecek. Biz bu kurallara Cengiz Han yasaları ya da diğer adıyla Yasaname-i Buzurg adını vereceğiz. Buna da dikkat etmenize yarar var. Hatta Uygur Türkçesiyle yazdırıyor. Biliyorsunuz Uygurlar Moğol hakimiyetine giriyor ve Moğolların Türkleşmesinde etkili oluyorlar idi. Adam da bizden etkilenerekten bizim töre kurallarımızı yazılı hale getirmiş. Şimdi beraber örfi ve şer'i hukuku konuşalım. Ben burada bir tablo yaptım. Karşılaştırarak gideceğiz. Her ikisinin de kaynağını, konusunu ve başındaki en üst düzey sorumlusu kim onlardan bahsedeceğim. Önce şer'i hukukla beraber başlayacağım. Dostlarım, şer'i hukukun kaynağı İslamiyet. Yani İslamiyet'le beraber gelen her şey. İşte burada Kur'an-ı Kerim'de yazılı olanlar, işte Peygamber Efendimizin hadisleriydi ya da sünnetiydi vesaire vesaire. İslamiyet'in getirdiği bütün kurallar şer'i hukuku oluşturur. Şimdi şunu soracağım. Şer'i hukuk değişir mi dostlarım? Değişmez. Yani şer'i hukuk üzerinde evet belki içtihatta bulunabilir. Yani yorum yapılabilir ama değiştiremezsiniz tam anlamıyla. Ve çağa ayak uydurmak, yani çağa ayak uydurmak derken şöyle. E, mesela günümüzde dünya ekonomi sisteminde var olmak için liberalizmi uygulamak zorundasın. Yani başka bir şansın yok. Çünkü bütün dünya bununla yönetiliyor. Sen de öyle ya da böyle buna ayak uyduruyorsun. Ve bu beraberinde faizi getiriyor. Sadece örnek veriyorum. Ama şer'i hukuk asla faize izin vermiyor. E, o zaman bir çıkmaza giriyorsun. İşte bu çıkmazdan kurtulmak için demişler ki abi biz yanına şer'i hukukun bir tane daha hukuk kuralı koyalım. Üzerinde oynayabileceğimiz bir hukuk kuralı olsun. Böylece örfi hukuk dediğimiz hukuk ortaya çıkıyor. Bak, örfi hukukun kaynağına bakalım. Bir, töre. Yani İslamiyet öncesindeki töre kuralları aynen devam. Zaten örf, töre yakalarsın. İki, divan kararları. Divan-ı saltanatta alınan kararlar. Üçüncüsü de hükümdarın verdiği emirler. O zaman bu üçü yan yana gelip neyi oluşturuyormuş? Örfi hukuku. Fark ettiğiniz üzere Divan kararları değişebilir. Hükümdar verdiği emirleri değiştirebilir. Yani örfi hukukun üzerinde istediğim gibi oynayabilirim, değiştirebilirim ama şer'i hukuka dokunmuyorum. Böylece kaynağını öğrendik. Her ikisi de nereden besleniyormuş. Şimdi gelelim konusuna. <clears throat> Asla konusunu sormayacak. Yani buradaki kelimeleri sormayacak. Sadece bir genelleme yapacağım. Bunu bilmeniz gerekiyor dostlarım. Şimdi bak, örfi hukukun konusuna bakalım. Yönetim, askeri, mali ve güvenlik. Yani burası aslında devleti yönetiyor dostlarım. Burası sadece yönetimle alakalıdır desem yeridir. Devlet yönetimiyle ilgili her şeyi örfi hukukla yapmışlar. Şer'i hukuka bakıyorum. Bak, evlenme, boşanma, nafaka, miras, vakıf, ticaret. Yani sosyal hayat. Daha çok şer'i hukuk sosyal hayatı, halkın yaşam tarzını düzenliyor. Örfi hukuk ise siyaset, yani devlet yönetimini gerçekleştiriyor. Böylece adamlar iki tane hukuk kuralını beraber kullanmışlar. Bir de her iki hukuk kuralının başındaki bir görevlimiz var. En üst düzey sorumlu görevlimiz, onları tanıyalım. Biz örfi hukukun başındaki adama iki tane isim vereceğiz. Emiri Dat ya da Datbek adıyla bilinir. Çok aradılar mı acaba değil mi bu ismi? Emiri Dat ya da Datbek. Şer'i hukukun başındaki adama da Kadiyül Kudat adını vereceğiz. Yani böyle kadıların kadısı gibi bir anlama geliyor dostlarım. İkisini de bilmenize yarar var. Her iki hukuk kuralına göre de şer'i hukuk, örfi hukuk fark etmez. Yargılamaları dostlarım kadılar yapar. Tamam. Yani sen kadıya başvurduğunda neyi ilgilendiriyorsa işte şer'i hukukla ilgili bir davadır. Ticaret, miras, evlenme, boşanma. O hukuka göre yargılıyor. Örfi hukukla ilgili bir şeydir. Ona göre yargılıyor. Tamam. Şimdi biraz kadı üzerine konuşacağım. Şu birinci cümle bizim için önemli. Bak diyor ki hükümdar tarafından atanır. Yani bu cümle de doğru ama bu şöyle de söylenebilir mesela, bunu düzeltmem gerekir. Kadılar doğrudan hükümdara bağlıdır dostlarım. Neden bunu yapmışlar biliyor musunuz? Yargı bağımsızlığını sağlamak amacıyla. Yani siz eğer kadıyı mesela eyaletteki askeri vali Şıhne'ye bağladınız. Dedin ki kadılardan sen sorumlusun. O zaman bu kadı Şıhne'yi ya da onun yakınlarını yargılayabilir, ağır bir ceza verebilir mi? Hayır, çünkü kadı ona bağlı. Adamı sürgüne gönderirsin, görevden atarsın, şu olur bu olur. Yani birçok şey başına gelebilir. Bu da yargı bağımsızlığını bozar. Yani güçlü olanı yargılayamaz. Ama sen kadıyı hükümdara bağlarsan dostlarım, kadı korkmadan başına bir şey gelmeyeceğini bilir. Şıhneyi de yargılar, veziri de yargılar, ne bileyim münşiyi de yargılar. Önüne gelen suçlu olan bütün devlet adamlarını yargılayabilir. O zaman burada kadının hükümdara bağlanmasındaki en önemli etken dostlarım yargıda bağımsızlığı sağlamak. Zaten şurada bir yerde yazıyor. Şu mouse'u bulursam. Heh. Buna dikkat edin. Anlaştık bunda da. Bir de şu var, Kadıyül Kudat. Şimdi kadıların tayin edilmesi ve denetim işlerine Kadıyül Kudat bakıyor. Yani şöyle, aslında bunu bir sistemi, bir kuralı var. Kadıyül Kudat bu kuralı uyguluyor dostlarım. Eğer kadı kendisine mesela durduk yere sürgün cezası verildiğini görürse, durduk yere görevden atılırsa doğrudan hükümdara bağlı olduğu için konuyu hükümdara götürür ve sorun çözülür. Yani hükümdar atanır, atar derken kadıları, hükümdar tabii ki akşama kadar binlerce kadıyla uğraşmıyor. Kardeşim sen buraya, sen buraya, sen buraya. Kadıyül Kudat'a demiş ki benim adıma yap. Bir sıkıntı olursa beni bulurlar. Onlar da buluyorlar. Böylece dostlarım kadı da yargıda bağımsızlığı sağlamış oluyor. Bu kolay. Kadı asker diye bir adamımız var. Yani bunu adından <laughs> yine yakalarsınız. Askeri davalara bakar dostlarım. Normal kadılar askeri davalara bakamazlar. Bunu kadı asker yapıyor. Kadı askerin bir diğer adı da kadı leşkerdir. Ben buraya onu da yazmış olayım. Kadı asker ya da kadı leşker olarak geçer. Askeri davalara bakıyor. Bir de divan-ı mezalim vardı. Çok defa konuştuk diye artık buraya tekrar koymak istemedim. Divan-ı mezalim hükümdarın başkanlığında toplanan en yüksek mahkememizdi. Bunu da biliyorsunuz. Evet, hukuk başlığı böyle. Kolay dostlarım, yedi dakikalık bir video çıktı ortaya. Şimdi orduyla devam edeceğiz. Ordu biraz uzun süreceği için burada keseceğim. Bir sonraki videoda ordu başlığıyla birlikte ilerleyelim. Tamam. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın dostlarım.